Taşkesenli Muhammed Sıddık Efendi, Erzurum'da yetişen maneviyat önderlerinden. Daha ziyade Horasan müftüsü olarak meşhur olan Taşkesenli Şeyh Muhammed Sıddık Efendi, 1914 yılında Erzurum'un Sultan Melik Mahallesi'nde dünyaya gelmiştir. Babası Taşkesenli Şeyh Ziyaettin Efendi, dedesi ise Şeyh Ahmet Efendi'dir. Annesi Karayazı Erenler Köyü'nden Şeyh İbrahim Efendi'nin kızıdır. Şeyh Muhammed Sıddık Efendi, Şeyh Şehabettin Efendi'nin küçük kardeşi ve aynı zamanda talebesidir. Birinci Dünya Savaşı'nda dünyaya gelen Şeyh Muhammed Sıddık Efendi, henüz 2 aylık iken babasını kaybetmiştir. Abisi Şeyh Şehabettin Efendi tarafından okutulan ve yetiştirilen bu zatın tahsil hayatı çok kısa bir zamana rastlamaktadır. Birinci Dünya Savaşı akabinde Erzurum'un Rus ve Ermeniler tarafından işgali, ardından İstiklal Savaşı ve ailenin tehcir edilmesi tahsilini çok zorlaştırmıştır. Bütün bu ağır şartlara rağmen abisi Şeyh Şehabettin Efendi'nin yanında Farsça ve Arapça başta olmak üzere fıkıh, kelam, hadis, tefsir ve mantık okuyarak icazet almıştır ve aynı zamanda ilk ve ortaokulu da Erzurum'da okumuştur. İcazetini alıp ilmini tamamladıktan sonra 1952 yılında müftü olarak Erzurum Tekman ilçesinde göreve başlamıştır. Burada 2 yıl müftülük görevini yürüttükten sonra Erzurum Horasan müftülüğüne atanır. Burada da 6 yıl görev yaptıktan sonra kendisine Erzurum Merkez Vaizliği görevi verilmiştir. Böylece Erzurum'da Horasan müftüsü olarak meşhur olmuştur. Hastalığın ilacı. Horasan müftüsü olarak bilinen Şeyh Muhammed Sıddık Efendi, çok güzel kaside ve manzum divanın yanında hikmetli sözler söylemede de ustaydı. Onun yazdığı kaside, manzum divanı ve söylediği hikmetli sözler halk tarafından büyük itibar görmüş ve ezberlenmiştir. Günah hastalığının ilacı. Tevbe kökünü istiğfar yaprağıyla karıştırıp, gönül havanında tevhid tokmağıyla güzelce dövmeli, insaf eleğinden eleyip, gözyaşıyla hamur etmeli, aşk ateşinde pişirip muhabbet balına katarak gece ve gündüz kanaat kaşığıyla yemeli.
1960 yılında tutuklanarak Sivas'a götürülmüştür. Sivas'ta tutuklu iken beraberinde tutuklu bulunan kişilere daima cemaatle namaz kıldırıp birçok kişilere de fıkıh konusunda dersler vermiştir. Buradaki davranışları ve ilmi ile dikkatleri hemen üzerine toplamıştır. Hatta bir gün rütbeli bir subay, Şeyh Muhammed Sıddık Efendi'ye sinemanın helal olup olmadığını sorar. Şeyh Muhammed Sıddık Efendi, sinema bir alettir. Eğer iyi yerlerde kullanılırsa helal, hatta faydalıdır. Ama kötü yerlerde kullanılırsa haram, hatta zararlıdır. Tıpkı insanın dili gibidir. İnsanoğlu eğer dilini iyi olarak kullanırsa faydasını, kötü olarak kullanırsa zararını görür der. Kaside. Grubum geldi ey saki, bana metle görünmez mi? Ölümüm geldi ey Mevla, bana lütfun görünmez mi? Beni candan usandırdı feleği çarkı canbazı, acep nesimi hevadan bana zerre görünmez mi? Gidip meclisi rındande bakıp uzakta kaldım ben, Atikül gamri rihanden bana bir cam uzanmaz mı? Meclisi ekabirde kusurun itirafından, bağışlanır cürümler hep bana, şefkat uyanmaz mı? Harisün aleyküm sırrını hatırla ey cana, benim de ümmeti olduğuma lütfun yakışmaz mı? Büyük dergahını tuttum yüzüm, gaffaru rahzanım, bana baran rahmetinden acep bir kıtra yağmaz mı? Niçin böyle ümitsizlik içinde kaldın ey Sıddık, öd'uni estecib lekum senedi kafi gelmez mi? 6 ay Sivas'ta kaldıktan sonra tekrar Erzurum'a dönen Şeyh Muhammed Sıddık Efendi, bir yandan önceki merkez vaizliği görevini yürütür, bir yandan da Bitlis'te Şeyh Abdurrahman-ı Tagi'nin torunlarından Şeyh Taha Efendi'ye giderek manevi irşad dersi alır ve bu zatın halifesi olur. Görevi esnasında bir taraftan insanları dini açıdan aydınlatırken, diğer taraftan da tasavvuf yolu ile irşada çalışmıştır. Evinin alt katını medrese haline getiren Şeyh Muhammed Sıddık Efendi, Taşkesenli Vakfı olarak anılan yerde yüzlerce talebe yetiştirmiştir. Mezun talebeleri arasında Taşkesenli Vakfı müderrisi olan Taşkesenli Şeyh Zeki Hoca Efendi, Tortum eski müftüsü merhum Hafız Yahya Hoca Efendi, halen Erzurum'un fahri vaiz ve müderrislerinden Eşref Hoca Efendi ve Pasinler'in Kevank köyünden Hafız Şuayb Hoca Efendi'dir.
13 Şubat 1985 tarihinde vefat eden Taşkesenli Şeyh Muhammed Sıddık Efendi, Erzurum Asri Kabristanı'nda amcası Muhammed Sırrı Efendi'nin türbesinin yanına defnedilmiştir. Münacat. Hasta halim, dil perişanım, medet ya Rab medet. Dembedem artmakta efkanım, medet ya Rab medet. Ahu efkanım benim, bihad olan isyanıma, merduyuni affi tuttum, el medet ya Rab medet. Tövbekârı affedersin, sitredersin cürmünü, sahip bir kez olanın, el medet ya Rab medet. Zalim-u asi olana gösterirsin rahmetin, o zaman meşhud olur lütfun, medet ya Rab medet. Nefsi şeytan şerlerinden hem koru bu acizi, naziri didarın eyle el medet ya Rab medet. Kabr-ı mahşerde mizanda hem sıratta kıl delil, Zat-ı Pâki Mustafa'yı el medet ya Rab medet. Hur-ı gılman Sıddık'ın canına hiç minnet değil, maksedi görmek cemalin el medet ya Rab medet.